Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir ev yaptım. Yani neyse. Bu evi tanıtacağım şimdi. Bir dakika. Gel bakalım. Bak buralarda tablolarımız, süslerimiz, her şey vardır. Bakın burada, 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 burada. End sandığım burada da şeylerim falan filan filan. Böyle şeyler vardır arkadaşlar. Sarı kırmızı Galatasaray. Bakın şurada da Galatasaray gençler. İşte böyle arkadaşlar, sizce. Bir dakika. Bence mük yani mük. Sizin düşüncelerinizi de şey edeceğim. Eğer bu ilah gelirse bu evi geleceğim TNT'lerle patlatacağım. Hadi bakalım arkadaşlar.